Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, örnekleriyle Arapçada bağlaçlar, yapılar dedik. Ve keenneye geldik. Keenne yapacak gibi, yapmış gibi, güya, sanki. Kâne yulqi durusehu derslerini veriyordu. Bu yulqi duruse e, nedir? Ders vermek. Elqa, elqa derse, mesela ders vermek. Keennehu kad derese fi Avrupa. Avrupa'da ders görmüş gibi. Bakın keennehu burada ne oldu? Gibi. Kanu yesirune nahvel cibali. Ee, evet, dağlara doğru yürüyorlardı. Keennehum cunudu ceyşin, bir ordunun askerleriymiş gibi. Yetekahkaru bila nizamin. Evet, düzensiz bir şekilde geriye çekilen. Bu yetekahkaru geriye çekilen demek. İnnehu raculun fil hamiseti ve selâsîne minel umri. O otuz beş yaşında bir adamdı. İlla ancak ennehu yebdu gözüküyor ki ennehu lem yetecavez el işrin. Yani yirmisini aşmamış gibi gözüküyor. Ki ennehu sanki o. İnne İsrail bede'et tetehaddesu anit teavunil İsraili Suri ve keenne selame beynel beledeyn esbaha zaruriyen. İsrail iki ülke arasındaki barış zorunlu hale gelmiş gibi. Burada da keenne bakın gibi, esselam barış, İsrail-Suriye işbirliğinden bahsetmeye başladı diyor. Bede'et başladı, tetehaddesu söz etmeye, anit teavun işbirliğinden. Heceme hücum etti ala sadikihi arkadaşına ki ennehu fi sahatil harbi yukatilul a'da. Harp meydanında düşmanlarla savaşıyormuş gibi arkadaşına saldırdı. Burada ki ennehu fi sahatil harbi sanki harp meydanında yukatilul a'da düşmanla savaşıyormuş, düşmanla işte düşmana saldırıyormuş gibi. Celese ila canibi yanıma oturdu ki ennehu yuridu en yekule li şey'en sanki bana bir şey söyleyecekmiş gibi. Ki ennehu sanki yuridu istiyor en yekule söylemeyi li bana şey'en bir şey söylemeyi istiyormuş gibi. El manzaru e, beda. Evet, manzara göründü li aynı gözüme ki ennehu serap. Serapmış gibi, serap gibi göründü. Celese bi canibi merreten thaniyeten ikinci kez yanıma oturdu. Ve ceale yusghi ila hadisi ve sözüme kulak vermeye başladı. Bu yusghi kulak vermek demek. Ki ennehu yuridu en ya'rifeni Beni tanımak istercesine. Ki ennehu sanki o yuridu istiyor, en ya'rifeni, beni tanımak istiyor. Beni tanımak istercesine sözüme kulak vermeye başladı e, diyor. Ke ennema, evet yapmış gibi, yapacak gibi. Kuntu izâ zurtul e, müntezehat. E, evet, o müntezehat nedir? Parklar. Park yerlerini ziyaret ettiğimde fi London, Londra'da feke ennema zurtu kariyeti. Köyümü ziyaret etmiş gibi oluyordum. Peki ennema sanki zurtu ziyaret etmiştim kariyeti köyümü. E, Saferel kıtaru, tren hareket etti ve nahnu culusun. E, biz ne yaparken, otururken e, la nenbesu bi e, evet bi binti e, şefetin. Evet, burada e, la nenbesu bi binti şefetin demiş. Evet, buradaki nebise yenbesu bu konuşmamak, bir kelime etmemek demek. Bir binti şefetin e, hani bu ikisi beraber, yani hiç ağzını açmadan, bir tek kelime etmeden sanki başımızın üzerinde kuş varmış gibi biz otururken tren hareket etti e, diyor. Keeyyin e, bu da nice, çok gibi manalara gelecek. Keeyyin min methafin zurtuhu, nice müzeler e, ne yaptım? Ziyaret ettim. Burada bakın min harfiyle kullanılmış. Keeyyin min merretin deavtuke, seni ne çok davet ettim. Yani ne çok davet etmişimdir gibi. Keeyyin min müdenin zurtu, nice şehirler ziyaret etmişimdir. Keeyyin min müdenin zurtu. Keza, bu da böyle, şöyle, şu kadar, bu şekilde yine. E, hasaltu ala keza nukudin, şu kadar para kazandım. Hasaltu ala keza nukud. E, burada hasaltu tabi ala ile kullanılacak. İşteraytu keza kitaben, şu kadar kitap satın aldım. Kadime keza laiben, şu kadar oyuncu geldi. E, tehaddestu ileyhi bi keza ve keza, ona şöyle böyle konuştum. Mekestu bi mekanin keza, şöyle bir yerde bulundum. Tehaddestu ileyhi keza, onunla bu şekilde konuştum. Zehebtu ila Ankara keza merraten. Evet, şu kadar defa Ankara'ya gittim. Ahmet laibun meşhurun ve keza Hüseyin. Ahmet ünlü bir oyuncudur ve keza Hüseyin de öyle. Semi'tu minhu keza, ondan böyle işittim.
Kezalik bu şekilde, aynı şekilde, keza, böyle, şöyle gibi manalara gelecek. Kema ye'işul insanu kezalike yemutu. İnsan yaşadığı gibi ölür de mesela. Yani insan nasıl yaşıyorsa öyle ölür diye de anlayabiliriz. Lemma kânel emru kezalik, durum böyle olunca felakat istemerru, devam ettiler fil münakaşeti, tartışmaya limüddeti sittete aşara saaten, on altı saat. on altı saat tartışmaya devam ettiler. İnni mut'abun cidden, ben çok yorgunum ve ente kezalik, ve sen de öylesin. Bakın kezalik burada ne manasına geldi? Öyle gibi bir manaya geldi. Kezalik kâle li üstadi, öğretmenim böyle dedi. Kezalike böyle. Bu kezalik, bu da aynı. Setu'radu alel müstesmirine. Müstesmirin neydi? Yatırımcılar. Yatırımcılara sunulacak, arz edilecek. Furasul istismar. Yatırım fırsatları. Fi mecali tasdir vel istirat. Tasdir, ihracat, istirat, ithalat. Yani bu alanlarda meca, mecali değil, bunu mecaley diye, çünkü tesniyedir. Mecali tasdir vel istirat, yani it, ihracat ve ithalat alanlarında yatırım fırsatları sunulacak. Ve kezalike fi mecalis siyaha. Ve kezalik burada ne oldu? Ve yine ve yine ve ayrıca ve hem de turizm alanında yatırım fırsatları sunulacak. Ene arifu zalike ve kezalike entum cemi'an. Ben onu biliyorum. Keza siz hepiniz de biliyorsunuz. Ene arifu zalik. Ben bunu biliyorum. Ve kezalike aynı şekilde. Bakın burada ne oldu? Aynı şekilde. Entum cemi'an. Siz de biliyorsunuz. İnnehu yebdu mudhiken cidden. Çok komik görünüyor. Ve kezalike tasarrufatuhu mudhike. Ee, aynı şekilde. Bakın burada da yine ne oldu? Ne oldu? Aynı şekilde davranışlar, tasarrufat, e, davranışlar demek. Mudhike o da komik. Yani davranışlar da komik. Es-Seyyide Fatıma tuhibbu ibnaha kethiran. Fatma Hanım oğlunu çok seviyor. Ve kezalike valideha ve ihveteha. Aynı şekilde babasını ve kız kardeşlerini de seviyor. Burada bakın kezalike ne manası verdik? Aynı şekilde. İnne hâzihil mecellat kâne leha devrun müessirun. Bu dergilerin büyük bir rolü var. Bu devrun müessir, etkileyici bir rolü var. Değil mi? Etkileyici büyük bir rolü var. Fi fikri şebab.
Evet, gençlerin düşüncesinde. El müttecih lil edeb, yani edebiyata yönelik düşüncesinde. Ve kezalik aynı şekilde Mecelletü Sekafe, kültür dergisinin de elleti kâne yesturuha el merhum Ahmet Emin. Merhum Ahmet Emin'in çıkardığı, burada yesturu yayınladığı, çıkardığı manasında o derginin de aynı şekilde rolü var. İnni mut'abun kethiran ve kezalike hum. Evet, ben çok yorgunum, onlar da. Burada da d da manası verdi. Dedik ve burada e, kaldık. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.